İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda da sizlere Hulefai Raşidin'i, yani Hazreti Peygamber'in Raşid halifeleri konusunu anlatmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, Asr-ı Saadet'te dini bilginin kaynağını Kur'an ve sünnet teşkil ettiğinden Hazreti Peygamber'in açıklamaları, uygulamaları ve onayları sahabe açısından hem dini eğitim hem dini konularda bilgilenme ve öğrenim anlamına geliyordu. Bundan dolayı Hazreti Peygamberle uzun süre birlikte kalan sahabiler aynı zamanda iyi bir dini eğitim ve öğrenim görmüş oldular. Dinin tebliğinin tamamlanması ve Hazreti Peygamber'in vefatı, ashabı, Kur'an'ı koruma, anlama ve yorumlama, sünneti tespit etme ve öğrenme gayretine sevk etti. Müslümanların hızla gelişen fetihler sonucunda farklı gelenek ve kültürlere sahip yeni toplumlarla karşılaşması, yeni problemlerle yüz yüze gelmesi hem sahabenin Kur'an ve sünnet etrafında toparlanmasını hem de bu iki kaynağın yeni problemlerin çözümüne ışık tutacak şekilde yorumlanmasını hızlandırdı. Bu sebeple Hulefai Raşid'in döneminde Kur'an ve sünnet etrafında yoğunlaşan bir dini bilgilenme, bu çerçevede bir anlama ve yorumlama faaliyetinin ön plana çıktığı görülür. Bu faaliyette başta dört halife olmak üzere Kur'an ve sünneti iyi bilen sahabiler etkin rol oynamış, bu arada onların temsil ettiği farklı anlayış ve temayüller de belirginleşmeye başlamıştır. Bu dönemde gerek Medine'de bulunan, gerekse dini öğretmek amacıyla Medine dışındaki değişik bölgelere dağılan sahabilerin etrafında ilim halkalarının oluştuğu ve dini yaşayışla bütünleşen bir ilmi geleneğin başladığı görülmektedir.
Değerli dinleyicilerimiz, Dört halife döneminde, daha sonraki devirlerde çeşitli dini ilimlerin konularını teşkil edecek olan bilgiler bir bütün halinde ele alınıyordu. Dinin anlaşılmasına, Kur'an ve sünnette yer alan hükümlerin yorumlanmasına ve dini bilgilenmede derinleşmeye yönelik bütün bu çabalar ileride kıraat, tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi farklı ilim dalları şeklinde ortaya çıkacak olan dini ilimler için bir başlangıç teşkil etmiş, onların oluşumunda vazgeçilmez bir önem taşımıştır. Bilindiği üzere Kur'an ayetleri Hazreti Peygamber hayattayken bir kitap haline getirilmemiş, bu iş ilk halife Hazreti Ebu Bekir'in halifeliği döneminde Zeyd bin Sabit'in başkanlığında oluşturulan bir heyet tarafından gerçekleştirilmişti. Üçüncü halife olan Hazreti Osman döneminde de Kur'an'ın nüshaları çoğaltılarak birisi Medine'de kalmak üzere diğer nüshalar Mekke, Küfe, Basra, Dımaşk gibi merkezlere gönderildi. Ayrıca Kur'an'ı bu musaflara göre okutmak üzere Zeyd bin Sabit Medine'de, Abdullah bin Saib Mekke'de, Mugire bin Ebu Şihab Dımaşk'ta, Ebu Abdurrahman Es-Sülemi Küfe'de ve Amir bin Abdullah Basra'da görevlendirildi. Tabii bundan sonraki zamanlarda da değişik merkezlerde bu ilk nüshalar esas alınarak çok sayıda mushaf istinsah edildi. Böylece Kur'an'ın sonraki nesillere Hazreti Peygamber'den geldiği şekliyle aktarılması sağlanmış oldu. Kıraat sahasında üstad kabul edilen Hazreti Osman, Hazreti Ali, Übey bin Kâb, Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Mesud, Ebu Derda ve Ebu Musa el-Eşari gibi sahabilerin verdikleri kıraat dersleri, Abdullah bin Abbas ve Abdullah bin Saib gibi genç sahabilerin yanı sıra çok sayıda tabiinin de bu alanda uzmanlık kazanmasına, böylece kıraat ilminin sonraki nesillere ehil kişiler vasıtasıyla intikal ettirilmesine imkan verdi. Hazreti Peygamberle uzun süren beraberlikleri sayesinde Kur'an ayetlerinin hangi ortamda indiğine ve ne manaya geldiğine vakıf olan sahabiler, Hulefâ-i Raşidin döneminde Kur'an ayetlerinin tefsirinde Müslümanlara rehberlik etmiş, onların başlattığı bu faaliyet sonraki nesiller tarafından da geliştirilerek sürdürülmüş, Arap diliyle örf ve adetlerini, ayrıca vahiy sırasında yarımadada yaşayan ve Kur'an'da sıkça sözü edilen ehli kitabı yakından tanımaları sahabi müfessirlerin açıklamalarına ayrı bir önem kazandırmıştır.
Bu dönemde yapılan tefsirlerde Kur'an'da geçen kelimelerin kısa sözlük açıklamalarını yapma, ayetlerin nüzul sebebini, nasih veya mensuh oluşunu belirtme, sözü edilen tarihi olayları açıklama gibi noktalarda yoğunlaştığı söylenebilir. Hulefâ-i Raşid'in devrinde tefsir ve Kur'an ilimleri sahasında telif edilmiş herhangi bir esere rastlanmamakla birlikte İbn Mesud gibi bazı sahabilerin özel mushaflarına tefsir kabilinden notlar düştükleri bilinmektedir. Kaynaklarda müfessir sahabiler olarak dört halifeyle birlikte Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mesud, Übey bin Kâb, Ebu Musa el-Eş'ari, Zeyd bin Sabit ve Abdullah bin Zübeyir'in isimleri zikredilmektedir. Bu vesileyle ifade edelim, ilk üç halifeden gelen tefsir rivayetleri çok azdır. Hazreti Ali'den gelen rivayetlerin çokluğunda onun uzun süre idari işlerden uzak kalmasının yanı sıra Kur'an'ın tefsirinde duyulan ihtiyacın arttığı döneme kadar yaşamasının da önemli etkisi olmalıdır. Meşhur sahabilerin öğretimiyle başlayan tefsir faaliyetinin bu dönemde ekolleşme sürecine girdiği görülmektedir. Bunlardan Mekke, Medine ve Irak tefsir ekolleri daha fazla şöhret bulmuştur. Kendisinden en çok tefsir rivayeti gelen Abdullah bin Abbas, Mekke, Übey bin Kâb, Medine tefsir ekolünün kurucuları olarak bilinir. Hazreti Ömer tarafından Küfe'de görevlendirilen Abdullah bin Mesud da burada verdiği kıraat ve tefsir dersleriyle Küfe ekolünün temellerini atmış, özellikle Irak'ta Ehli Rey hareketinin doğmasında etkili olmuştur. Değerli dinleyicilerimiz, Hulefâ-i Raşid'in devri, hadislerin naklinde titizlik gösterilen, rivayetlerin tahrif edilmesini önlemek için tedbirlerin alındığı bir dönemdir. İlk iki halifenin büyük bir özenle uyguladığı ilk tedbir, Hazreti Peygamber'den az hadis rivayet edilmesi olmuştur. Hazreti Osman da kendisinden önceki uygulamayı sürdürmüş, Ebu Bekir ve Ömer dönemlerinde nakledilmeyen hadislerin rivayetini uygun görmemiştir. Yine bir rivayetin Hazreti Peygamber'e nispetinden kesinlikle emin olma ve sahabilerden rivayet ettikleri hadisi kendileriyle birlikte Allah Resulü'nden bizzat duyan bir şahit isteyerek rivayet tariklerinin arttırılmasını sağlama gibi hususlar onların üzerinde önemle durdukları tedbirlerden bazılarıdır.
Hazreti Ali'nin gerektiğinde hadis ravilerine yemin ettirmesi de bu ihtiyatın bir neticesidir. Bu dönemde rivayetlerin dinin bilinen nasları ve kaideleriyle karşılaştırılarak ilmi tenkide tabi tutulmasına başlanmış, bu hususta Hazreti Ömer'le Hazreti Ayşe'nin önemli katkıları olmuştur. Bütün bu tedbirlere, ravilere güvenilmediği için değil, hadis rivayetinde ciddiyeti sağlamak ve muhtemel suistimallerin önünü almak için başvurulmuştur. Bu dönemde her duyduğunu anlatması bir kimseye günah olarak yeter mealindeki hadis, adeta bir rivayet ilkesi kabul edilmiştir. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra sahabe arasındaki yaygın uygulama, hadislerin şifaen nakledilmesi şeklindeydi. Hazreti Osman'ın vefatını müteakip baş gösteren olaylar ve güvensizlik ortamı, Hazreti Peygamber'den yapılan rivayetlerde senedi ve ravinin durumunu araştırmaya haklı kılmış, bu husus cerh ve tadil ilminin temelini teşkil edecek olan rical tenkidi faaliyetinin sahabe arasında başlangıcını oluşturmuştur. Değerli dinleyicilerimiz, Hulefai Raşidin konusunda üç programdır yaptığımız açıklamalara ilave olarak şunları da ifade etmek isteriz. Hulefai Raşidin döneminde gerçekleşen fetihler sonucu İslam coğrafyasındaki hızlı genişleme ve dolayısıyla çeşitli farklılıklar taşıyan yeni sosyal yapı ve kültürlerin İslam muhitine girmesi, Hazreti Osman'ın şehit edilmesi ve Hazreti Ali döneminde yaşanan Cemel ve Sıffin vakaları ve benzer hadiseler sonucu olarak bazı görüş ayrılıkları ortaya çıkmış, bütün bu gelişmeler Kur'an ve sünnet merkezli olarak kontrol edilip çözümlenme ihtiyacını da beraberinde getirmiştir. İşte bütün bu sebeplerden dolayı Hazreti Peygamber'in vefatı Müslümanları yeni fıkhi ve itikadi problemleri Kur'an ve sünnetteki ilke ve açıklamalar ışığında çözmeye zorlamış, bu süreç ileride ayrı bir ilim dalı olarak şekillenen fıkıh ve fıkıh usulü başta olmak üzere birçok ilim dalı içinde ilk adım olmuştur. Bu dönem sonraki devirlerin içtihat faaliyetlerine de örneklik etmiş, sahabenin dini hükümleri anlayış, yorumlayış ve uygulayış biçimleri ileriki dönem fakihleri nezdinde sahabi kavli adlandırmasıyla ayrı bir önem arz etmiştir.
Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda sizlerle tekrar birlikte olmak istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.